Merhaba. Yeni bir X-Men bölümüyle bu haftayı da geçtik. Dün izleyemedim, bugün izledim. Bugün koyuyorum videoyu da. Artık kusuruma bakmazsınız. Doldurma bölüm olmuş falan diyenler oldu ama bence yine önemli bir bölümdü. Önemli bir hikayenin başlangıcıydı daha doğrusu. Magneto'yu gördük. İlk Jubilee'nin doğum günüydü. İkiye bölmüşler bölümü. Bir kısmı böyle eğlenceli falan. Mojo Mojo falan vardı. Mojo Mojo. Mojo Mojo. Kelime de olmuyor işte iki kere tekrarlayınca. Neyse. Diğer kısmı da ciddi bir hikayenin başlangıcıydı. Ona şaşırdım. Direkt ortadan bölüp o parta girmelerine. Beklemiyordum öyle bir şey. Magneto'nun hala Sinister'dan falan böyle bir atak bir şey beklediğini gördük. Gayet ciddi bir şekilde. Hani oyunlara gerek yok, doğum gününe gerek yok tarzı. Babacan takılması, Gambit'in olan gıcıklığı falan komikti. Onun dışında Rogue'la Roberto'nun Mojo World'a çekildiğini gördük. Nintendo'nun çakması bir şeyin içine giriyorlar. Önceki şeylerde de vardı böyle bir bölüm. Önceki animasyon, yani eski animasyon eski versiyonda da vardı ama orada bütün X-Men giriyordu buna. Hatta burada da bahsediyor. Burada sadece Roberto ve Jubilee işin içinden çıkıyorlar. Mojo'nun asistanını görüyoruz. Spiral var. Spiral. Onun dışında Jubilee'nin o dünyadaki, o oyun boyutu dünyasındaki yaşlı versiyonunu görüyoruz. O da bir bug olarak çıkıyor zaten. Oyun bug'ı. Oyunun bütün her şeyini çözmüş yani. Bütün işte geçilecek, yapılacak şeyleri, nasıl boss yenilir, ne olur, ne edilir falan filan. Onun yardımıyla Roberto ve Jubilee işin içinden çıkıyorlar. En sonunda da romantik bir şekilde öpüşüyorlar. <laughs> Orada o episode bitiyor. Sonra asıl önemli yere geçiyoruz. Forge'u görüyoruz. Forge biliyorsunuz aklına koyduğu her şeyi icat edebilen bir mutant. Bu Storm'un güçlerini bir önceki bölümde söylemiştim böyle olacağını zaten. Storm'un güçlerini alan cihazı yapan adam aslında o. Ama isteyerek yapmıyor tabii ki. İşte çaresizlikten falan yaptım diye anlatıyor zaten burada. Ve Storm'un güçlerine geri vermek istiyor. Aslında Storm'u bayağı seviyor. Çizgi romanda da aynı bu şekilde. Ve ona çok değer veriyor. Bakalım burada da aynı ilerlerse, eğer çizgi romanla birebir ilerlerse uzun süre Storm güçlerini alamayacak. Yani onu söyleyeyim. Ama çizgi film bir tık daha tabii hızlı ilerliyor. O yüzden bir tık önce aldığını görebiliriz. Madelyne Pryor da var bu arada. O bence Storm'un yanına gelecek. Orada bir tık değişiklikler görebiliriz çizgi romana göre. En sonunda Storm'u bir tane başka bir mutantın yakaladığını görüyoruz.
Mutantın adı da Adversary. Mutantların ya da insanları kendi boyutuna çekip onların ızdırabından, çaresizliğinden beslenen bir mutant. Burada da Madelyne Pryor'ın devreye gireceğini düşünüyorum ilerleyen şeylerde. Ya da Forge kendine gelip işte Storm'un güçlerini verecek cihazı yapıp onu beraber alt edeceklerdir muhtemelen. Yani güzel bölümdü. İki farklı tür vardı bölümün içinde. Mojo'yu görmek her zaman keyifli. Bu arada Mojo'yu umarım MCU'ya X-Men girdiği zaman filmlerde de kullanırlar. Çok keyifli karakter çünkü direkt başka boyutlara alıyor sizi, işte video game o 8 bit falan şeylerine girdiler ya, oralar falan çok keyifliydi. Biraz bölümü öveyim. Müzikler çok güzeldi. Yine efektler harikaydı. Müzikler bu sefer gerçekten çok güzeldi. Animasyon harika ilerliyor. Ama son kadın Silver Surfer olacakmış Fantastic Dörtlü filmde. O neden öyle bir tercih yaptılar bilmiyorum. Ama bunları duydukça böyle abi animasyonlara da kalalım, animasyonlar güzel diyesim geliyor. Bu bölümde bir de şeye dikkat ettim. Başa Marvel MCU sinematik evrenine koyduğu gibi bir başlangıç yapmış. O yazı geliyor ya böyle. Orada gördüğünüz gibi Fantastic Dörtlü ve Spider-Man falan da gözüküyor. Belli ki zaten girecekler bu işe. Çünkü bayağı başarılı oldu dizi. Ve 3. sezon bile onayını almış şimdiden. Hayırlı olsun. Spider-Man'i, Fantastic Dörtlü, Iron Man'i hepsini görürüz diye ben düşünüyorum. Evet yani bölüm böyleydi. Bir dahaki hafta görüşürüz diğer bölümde. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Ben hep <laughs> unutuyorum söylemeyi. Hafta sonu Godzilla'yı iple çekiyorum. Godzilla fanları, bu kanalı takip eden Godzilla fanları, benim de fan olduğumu zaten biliyorsunuzdur önceki videolarımdan. Onları bekliyorum. Cumartesi ya da pazar videoyu koyacağım. İnceleme videosunu. Godzilla'dan beklentim yüksek. Yüksek derken tabii ki film izlemeyi bilen bile olduğum için diğer YouTuber'lar gibi her filmden ciddi bir şey beklemiyorum. Yani mesela Madame Web'den ne beklediğinizi bilip giderseniz beklediğinizi alırsınız. Godzilla'dan da onu bekliyorum. Zaten iki tür Godzilla filmi vardır. Ciddi olanlar, Minus One ve işte 50'lerdeki gibi. Bir de bu filmin de ilham aldığı dönem var bir tane. Heisei erası diye. O tarz bir film bekliyorsanız da o tarz bir film. Ben bol yaratık savaşı, aksiyon, bol bol böyle cool sahneler, CGI'lar, baya böyle bam güm yaratıklar birbirine dalsın. Başka hiçbir şey istemiyorum. IMAX'te onu görmek istiyorum. İnsanlar mı insanlar hiçbiri umurumda değil. Onu Minus One'da görürüz geldiği zaman. O da 1 Mayıs'ta galiba dijitale düşüyor. Onun için de heyecanlıyım. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.